Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soğuk ayran, diğer adıyla mehir çorbası yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Soğuk ayran çorbamız için akşamdan ıslattığımız iki yüz elli gram kadar buğdayımızı tenceremize aldık. Üzerine akşamdan ıslattığımız yüz gram kuru fasulyemizi alıyoruz. Üzerini geçene kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Suyumuz malzemelerimizin üzerine iki parmak geçsin muhakkak. Bir miktar tuzumuzu ilave ediyoruz. Malzemelerimizi iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz. İsteyen nohut da kullanabilir. Ben kullanmayı tercih etmedim. Soğuk ayran çorbamız için buğday, buğdaylarımızı ve kuru fasulyelerimizi güzel bir şekilde haşladık. Tam istediğimiz kıvama geldi. üç su bardağı yoğurdumuzu bir kaseye aldık ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurdumuzu çırpıyoruz. Çorbamızın kıvamı koyu kıvamda olmalı. Bu yüzden çok su katmayacağız yoğurdumuza. Yoğurdumuza suyumuzu ekliyoruz ve çırpma işlemine devam ediyoruz. Kıvamımız koyu ayran kıvamında olmalı. üç su bardağı yoğurdumuza bir su bardağı suyumuzu ilave ettikten sonra bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine haşlanmış olan buğdaylarımızı ve kuru fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Bir yandan karıştırıyoruz. Çorbamızı karıştırıyoruz. Kıvamımız tam istediğimiz gibi oldu. Çorbamız soğuk olarak tüketildiği için buzdolabında muhafaza ediyoruz. Çorbamızın içerisine doğramış olduğumuz taze nanelerimizi ilave ediyoruz. Soğuk ayran, diğer adıyla mehir çorbamız hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.